Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Smash Road oynuyoruz. Oynanış videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Video dışında biraz oynadım oyunu. 81 TL para yaptım ve bu sayede 100 TL yapıp çark çevireceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, sağa sola basarak kontrol ediyoruz. Şöyle bomba fırlatabiliyoruz. Güzel bir şekilde. Şöyle soru işaretini alırsam çok güzel olacak. Hop, tamam. Ne geliyor, ne geliyor? Hop, boost geldi. Güzel. Lan oyun kastı. Hadi geri çık. Ben alamıyorum. Hop, aldım. Gelin da. Arkama füze koyayım. Şöyle. O FBI'ler geliyor artık. Artık büyük bir suçluyum. Ama yakalandım. Sesini kısayım biraz. Polis sesleri çok fazla geliyor çünkü. Evet, hediye. Video dışında biraz beklemiştim. Zamanla hediye 60 TL verdi. Şimdi açıyorum. İnşallah efsanevi araba gelir. Hadi bakalım. Yani efsanevi yıldız geldiği zaman üçünden de efsanevi. Ha, hadi neyse, hadi başlayalım. Başlayalım hadi, hadi aç bakalım. Hadi. Abi, rare color. Lacivert geldi. Lacivert güzel. Ama araba gelseydi daha güzel olurdu. Arabamızı lacivert yapabileceğim artık. Şimdi şöyle şuraya girelim. Renklere girelim. Lacivertimiz. O güzel duruyor lan. Vallahi çok güzel durdu. Güzelmiş. Hadi tekrar bir maç atalım. Maç atalım nedir? Hatta arkadaşlar, bir tane de online çakalım mı? Hadi online çakalım bir tane. Bakalım düşman gelmese çıkar, normal tekrar normal oynarız. Evet, online. Tamam, rakipler bulundu. Online maç zamanı adamım. Arkadaşlar, oyun nasıl? Online ortada bir tane yer var. Onu alıyoruz. Bakın. Onu ilk alan onun puanları birer birer artmaya başlıyor. Onu patlatana geçiyor. Mesela şu an bana geçti. Bakın ben sarıyım. Hızlı hızlı artıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane. Allah belanı. Ya abi, şaka gibi ya. Birinciydim, bak adam oradan koşuyor. 2 1 0. Ona adam aşağı atladı ne yanımda. Selamun aleyküm. Ana. Bam. Nerede lan o herif? Lan sen kim boksun? Adam bana bir bomba fırlattı, geberdim lan. Maviliye bak abi, adam <laughs> şansa orada duruyor ya. Maviliye bak. Hadi gidelim. Araba önünü kaldırıyor, arabaya bak. Anne.
Abi şaka mı bu ya? O benzini kim koydu oraya ya? Ben benzin koyayım dedim de nereye koydum lan öyle? Hadi. 1 0, come on. Aha, kimse yok. Allah. Dön dön dön. Şöyle ortada dolanacağım. Hop, şuraya bir tane füze koyalım en ortaya. Hop, şuraya da bir tane füze. Ah be arkadaşlar. Her yeri bayağı bombayla bombayla döşedik. O güzel oldu bayağı. Bakın herkesi öldürdüm. Şimdi gidelim. Selamünaleyküm. Ana. Abi uçtum. Oyun. Nasıl bir bug'dı lan o ana. Ha, şu an en başta yeşilli var. Hadi come on. Lan araba geri geri gidiyor. Come on. Patla artık. Hop. Aman ha. Allah. Şöyle alalım. Şöyle bomba koyalım şuraya. Ana kendi bombama takıldım arkadaşlar. Bayağı bir iyi ilerliyoruz şu an. Ana. Abi kendi benzinime takılıp kaydım. Bu şu an en önde ben varım 53 ile. Sarı. Bir yeşil ne yaptın sen ya? O sayıda bırakırım. Her neyse. Hadi. Abi araba ön kaldırıyor la benim arabam. Lan. Lan uçma lan. Lan. Abi lan uçtum ya. Abi kimse şu an alamadı ortadakini. Hop ben alırım. Lan. O bombayı kim koydu ya? Şaka gibi abi. Adamlar her yere tuzak koymuş arkadaşlar. Da şu an en başta gene ben varım. Oyun başlamadı. Help me. He tamam, maç bitmiş. Ben de ne oluyor dedim. Winner. Tabii ki ben. Guest. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. 120, 100, 200'e gelir miyiz ya? 200'e gelsem iyiydi. Neyse.
Bayağı iyi yaptık. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Smash Road'ın arabamız açıyor. Hadi bir tane daha online atalım mı beyler? Beyler, hadi bir tane daha online atalım. Bakalım neler olacak ve neler bitecek. Hadi map şekil, önümden çekil. Hadi bir kişi bekleniyor. Bir kişi bekleniyor. Abi bir kişi gelmezse yani dıt ya. Hey hey bir kişi. Hey bir kişi. Bir kişi gelmiyor, şaka mı bu? Abi şaka mı bu? Abi yürü gidin ya. Ben single'da oynarım madem. Abi şu görüntüye bakar mısın? Lan sen kime çarpıyorsun? Anam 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 anam. Trafik lambasını aşağı attık yalnız. <laughs> Lamba düşmanıyım ben. Ana. Bomba hareket etti lan. Bomba bug'a girdi. Anam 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 anam. Dön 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 dön. Ah be, polis bey vurdu. Arkadaşlar sağ üst, sol sağ mı lan o? Aynen, sağ üst köşede can var. Şu parayı almam lazım. Allah. Bomba. Da. Ha, canım azalıyor. Hop. <laughs> Hop fake. <laughs> Abi. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Abi git. Araba kaldı ya. Abi araba kaldı. Net net. Arkadaşlar bir tane daha online atalım, sonra videonun sonuna gelirim arkadaşlar. Çünkü oyunda çok oynanacak bir şey yok. Yani oynarsın abi, canı sıkılınca iki maç atarsın da abi ya. Çok böyle saran bir oyun değil yani. Biraz oynadıkça canı sıkılıyor. Evet. Hadi gelin. Abi gene bir kişi. Abi neden? Bak map de güzel. Abi bu nedir ya? Ben gidiyorum. Nerede internet yok lan? İnternetim açık şu an. Yalancılar. Tam başladık. Single players. Hop bomba. Ana boost geldi de. Boost'u kullanacak yeri çok. Anam. Lan tren çarptı. Lan. Tren çarptı lan. Ana. Diğer trenin yardırırım. Sonra da döndük lan. Hop fake. Anam. Buna yakalandık. Polisler diyor. Biz her yerdeyiz.
Evet. Arkadaşlar, size arabaları da göstereyim. Ufaktan sonra da yavaştan videonun sonuna gelelim. Şimdi arabalar, bayağı güzel arabalar var arkadaşlar. Ben bu oyunu diğer tabletimde de oynuyorum. Orada bayağı bir ilerledim. Arkadaşlar, şöyle bir arabamız var. Şöyle. Arkadaşlar, bu araba bende var. Bu araba diğer şeyimde tabii ki ama bu araba pek çok yavaş, canı da az. Hiç güzel değil. Zaten gördüğünüz gibi çok bulunanlardan. Kam John Mon. <laughs> John Mon ne her neyse. Abi bu araba şekil ama John Mon ya. Abi bu hızlı adından galiba. Bu bende vardı, bu güzel. Ama hızlı değil. Canı fazla. Bu güzel değil. Aa, bu hayvan zaten, bu ölümsüz. Abi bu bende vardı. Bu araba çok hızlı ama biraz kötü ya. Bu yoktu. Yoktu. Aa, bu vardı. Ama tabii çarım arada sıfırlıyorum. Arkadaşlar, araba gitmiyor. Araba full drift. Araba düz gitmiyor. Zaten araba değil gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş geliyoruz. 4x4 bu güzelle benziyor. Bu zaten uzaylı arabası abi, bundan ne diyeyim. Aa, bu araba da bayağı drift atıyor. Bende bu vardı. Ve arkadaşlar, bu araba benim diğer çarımda var. Legendary olarak tank. Son üç arabamız kalmış. Evet, bu araba arkadaşlar böyle polislerin üstüne üstüne gidiyorum. Polisleri itliyor araba. Araba baba it. Bunu bilmiyorum ama çok hızlı olduğunu tahmin ediyorum. Bunu da daha hiç bilmiyorum. O zaman arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim yavaştan. Umarım beğenmişsinizdir. Like ve atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça.